Arkadaşlar merhaba. Bugün uzun bir aradan sonra dolar TL'de çok ciddi sert hareketler oldu. 17.36'dan fiyat 16.50'ye kadar geriledi. Bu ilk KKM haberi çıktığından beri olan en büyük düşüş gibi görülüyor. Şimdi burada peki ne olacak bundan sonra? Şimdi öncelikle burada 14.80'den itibaren olan şu kısa vadeli trendin kırılmış olduğu gözleniyor. Burada 13 ve 20 periyotluk hareketli ortalamanın altına fiyat sarktı. Kısa vadeli trend kırıldı ama şöyle daha orta uzun vadeli olan trendde 11.70'ten gelen tam destek çizgisinde olduğu görülüyor. Burada 16.38 kritik seviye. Şu düşüşe arkadaşlar bir Fibo attığımız zaman burada 16.8 ilk destek seviyemiz. Ayrıca şu trend çizgisinin tam trend çizgisine fiyatın değdiğini ve oradan yine %2 kadar bir yükseliş olduğu gözleniyor. %5'e ulaşmıştı düşüş. Son bir tepkiyle %2, 3, %3 seviyesine kadar düştü. Şu an o seviyelerde dengelenmeye çalışıyor. Orta vadede fiyat hala yukarı ama şu kısa vadeli trendin kırılmış olduğu gözleniyor. Burada aynı zamanda hem trend desteği hem de Fibo desteği 16.38 seviyesi buradan ilk tepkisini aldı. Şimdi bu biliyorsunuz az önce bir haber düştü. Yani millet kredi çekemeyecek. Dolar TL niye düştü? Sığ piyasada muhtemelen merkez sattı diye düşünüyorum ben. Kendi düşüncem, herhangi bir yere olan bir şey değil. Çünkü piyasada burada ya spekülatif short pozisyonlar açıldı ama sığ piyasa olduğu için burada bakın hacimler de çok düşük. Bu bir düzeltme hareketi gibi. RSI vesaire aşırı alımdaydı. Bunun bir düzeltme bahanesi gibi görülüyor. Pazartesi muhtemelen piyasa açılınca buradan artık göreceğiz bu haberin etkisini. Bu düşüş trendi devam ederse olumlu bir şeyler var. Tabii teknik konusuna çok hakim değiliz. Bankacılarla ilgili bir olay. Ama burada piyasa açıldıktan sonra hacimle beraber tekrar fiyat yukarı doğru kaldığı yerden devam da edebilir. Onu söylemek zor. Bir yatay sürece de girebilir. Şu an için burada 16.40'ın destek olduğunu, yükseliş trendinin henüz kırılmamış olduğunu, ilk Fibo desteğinde fiyatın takıldığını ve buradan bir alım gelmiş olduğu gözleniyor arkadaşlar. Bugünkü mum önemli bir mum. Dediğim gibi bu KKM haberinden itibaren bakın burada yükseliş ve yatay süreçlerden sonra bu kadar sert bir mum olmamıştı. Yani tabii gönül ister dolar düşsün ama bu enflasyon ortamında, bu faiz ortamında doların aşağı gelmesi pek olası değil. Şu an için bu sadece ufak bir düzeltme hareketi diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım arkadaşlar. Teşekkürler.